Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü yaz aylarının gelmesiyle birlikte artış gösteren kara sinek ve sivrisineklere karşı ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Müdürlük bünyesindeki ilaçlama sorumlusu Eyüp Topal, özellikle su birikintilerinin sivrisinek üretimi açısından büyük risk taşıdığına dikkat çekerek vatandaşları bu konuda duyarlı olmaya ve gerekli tedbirleri almaya davet etti. Topal yaptığı açıklamada karasinek ve sivrisinekle mücadelede belediyenin yoğun bir çalışma yürüttüğünü belirterek vatandaşların da basit önlemlerle bu mücadeleye katkı sağlayabileceğini söyledi. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz variller, kovalar, lastikler sivrisinek üretim alanındaki en büyük etkilerdir diyen Topal, sivrisineklerin bir bardak suya bile yüz yumurta bırakabildiğini ve bu yumurtalardan on beş gün içinde ergin sineklerin çıkabildiğini vurguladı. Vatandaşlardan özellikle yağmur suyu biriktirmek amacıyla kullanılan varil, bidon ve kovaların ağzını kapalı tutmalarını isteyen Topal, açık kalan bu kapların sivrisineklerin yumurta bırakması için ideal alanlar oluşturduklarına dikkat çekerek kapalı kaldığı sürece sivrisinek ulaşımı ve üremesi olmaz dedi. Yaz boyunca Düzce genelindeki altmış üç mahalledeki jit alanlarında yoğun ilaçlama çalışmaları yürütüldüğünü, kış aylarında ise kanalizasyonlar ve ahırların ilaçlandığını kaydeden Topal, bazı bölgelerde kanalizasyon sistemine geçilmesine rağmen eski tuvalet kuyularının kapatılmadığını ve bu durumun sivrisinek üretimini arttırdığını söyledi. Topal, vatandaşların bu kuyuları mutlaka doldurmaları gerektiğini vurguladı. Karasineklerin özellikle organik çöpler ve gübreliklerde ürediğini ifade eden Topal, şehir merkezindeki ve on yedi mücavir alandaki ahırların düzenli olarak ilaçlandığını belirtti. Gübrelik alanların dağınık ve kontrolsüz olması karasinek ve körsünek popülasyonunu artırır diyen Topal, vatandaşlardan bu alanları düzenli tutmalarını istedi. Belediyenin halk sağlığını korumak adına üzerine düşeni yaptığını ifade eden Eyüp Topal, biz elimizden geleni yapıyoruz ancak bu mücadele sadece belediyenin değil tüm vatandaşların işbirliğiyle başarıya ulaşabilir diyerek Düzce halkına çağrıda bulundu.